Kirpik sıralıyorum. Çok kötü. Ama daha kötüleri var. Gördüm sıralamada. O yüzden ortalı altıya koyayım. Kötü ama. Böyle içe doğru kıvrılmış göz kapağına giriyor. Ya bunlar kliplerde falan çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum ama günlük hayatta kullanmıyorum böyle bir şey. <laughs> E, İsteyen kullansın. Sıkıntı yok. Ama beş diyeceğim. altıdan daha iyi. Güzel ama ben bu tarz ipek kirpik ya da takma kirpik sevmiyorum. Nedenini söyleyeyim. Çok aralarda çok boşluk var. Ben biraz daha dolu dolu yukarı doğru seviyorum. Ortalarda doluluk seviyorum. Hmm, o sırada benim kirpiklerimin olmayışı. <laughs> üç. Konuşmuyorum. Güzel ama şu göz pınarına doğru aşırı fazla ya. Neden seyrekleşmiyor göz pınarına doğru? Her tarafı çok fazla. Ama böyle abartılı makyajlarda güzel durabilir bence. Hmm, güzel. Güzel. Ben çok tercih etmem ama. Bak şu pembelik olmasa, ay, yapamıyorum ama. Şu pembelik olmasa mesela tam bana göre aslında. Pembelik olduğunda da güzel. yediye kaldı ama bire, bire koyamam seni, kusura bakma.